Deniliyor ki Kur'an'da pek çok ayetler tekerrür etmektedir. Bu gibi tekrarlar belaata münafidir, usanç veriyor. İzahını rica ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de tekrarat vardır. Vakalar çok defa tekrar edilir. <coughs> Daha ziyade anlatılan vakalar da tekrar edilen vakalar da kıssalardır. Bu arada bazen icmalen, bazen tafsilen iman etrafında tahşidat yapılır, amele ait meselelerde beslenir ve takviye edilir. Bunların hepsinin kendine göre yeri var. Yoruldunuz mu biraz? İtikada müteallik meseleler. Cenab-ı Hakk'a imanımız Kur'an-ı Kerim'le anlatılıyor. Delilleri de Kur'an tarafından ifade ediliyor. Şüphe ve tereddütlerimiz de yine Kur'an'la izale ediliyor. Bunların hepsinin kendine göre yeri vardır. Kur'an, Allah hakkında kanaatimizi yeni bir ifadeyle pekiştirmek için tahşidat yapıyor. Bu mevzuda o kadar çok misal, o kadar çok mevzu ile karşımıza çıkıyor ki, Allah'a inanma mevzuunda inşallah Kur'an'ın beyanından sonra insan tereddüt ve şüpheye düşmeyecektir. Şimdi böyle bir mevzu ne kadar anlatılırsa anlatılsın, gönüllerde rüsuha, işin kök salmasına vesile olacaktır. Bir yönü bu. Bunun gibi Peygamberimiz veya Peygamberani izamın anlatılması da bu maksada matuf, takviye etmek için tekrar yapılıyor. Tıpkı bir çocuğa belletilir gibi tekrar yapılıyor. Bunun gibi Kur'an-ı Kerim'in haşir ve haşir safahatına, ahiret ve cennete ait yüzlerce meselesi var ki bunlar Kur'an-ı Kerim'in belki dörtte üçünü, belki beşte üçünü teşkil ediyor. Bunlar haşirden ve haşrin verasından bahsediyor, takviye ve tahkim ediliyor. Bir yönü böyle. İkinci bir yönü şudur. Kur'an hem itikada müteallik hem amele müteallik meseleleri beşere bildirmek istiyor. Bu bildirmede beşer daimi dersi olarak her an Kur'an'a muhtaçtır. Halbuki hayat-ı içtimaiyede vazifelerin taksimi, mesailerin tanzimi herkesin her vakit Kur'an'ın bütününü okumaya imkan bırakmıyor. Onun için Kur'an-ı Mucizül Beyan, çeşitli sureler içinde, Kur'an'ın içinde geçen bütün ahkamı tekrar ediyor.
Ta bütün Kur'an-ı Kerim okumaya muktedir olamayan, uzun bir sureyi okuduğu zaman tafsilen olmasa bile icmalen bütün Kur'an'ı tezekkür edebilsin. Mesela bir kısa suresinde İnne hâzâ lefîs-suhufil ûlâ Suhufi İbrahim ve Musa. Bu bahsettiğim şeyler ilk suhuflarda vardır. İbrahim ve Musa'nın suhufunda. Ama bir tafsilat yoktur burada. Dikkatini çekiyorsan atıf yapıyor. Başka surelerde bu mesele tafsil edilmektedir. Daha sonraki surelerde tafsil edilmektedir. Bundan da şu anlaşılıyor. Allah Celle Celaluhu beşere merhamet etmiş. Kainatı anlatan öyle bir kitap hazırlamış ki, bu kitabın içinde bütün kainatın manaları, insanın vazifeleri, gideceği yerde yapacağı ve göreceği şeylerin hepsi mündemiştir. Ama bir insan bütün bu kitabı her gün baştan aşağıya okuyamaz. Belki çok defa ayda bile okuyamaz. Belki yirminci asırda şu gafletin hükümferma olduğu devirde gafil Müslümanlar bunu senede bir kere bile okuyamazlar. Hele manasının derinliklerine inerek hiç okuyamazlar. Hiç olmazsa mesela Bakara Sure-i Celilesi gibi bir sureyi bir kere okuyuverseler ahkamı Kur'an'ı bütün içinde görecekler, işlerinde itminan hasıl edecek. Bir başka defada başka bir sureyi okuyacaklar, orada da yine çok ahkam karşılarına çıkacak, adeta bütün Kur'an'ı okumuş gibi bir mana, bir idrak elde edecekler. Onun için buyurmuş müfessir-i nizam, Allah Kur'an-ı Kerim'de bütün kitapları hulasa etti. Kur'an'ı da Sure-i Bakara'da hulasa etti, Bakara-i Celile suresinde. Bakara-i Celile suresini de Fatiha-i Celile'de hulasa etti. Fatiha'yı da Bismillahirrahmanirrahim'de. Tekellüfsüz teville Bismillahirrahmanirrahim'de Kur'an'ı göstermek mümkündür. Fatiha'da Kur'an'ı göstermek mümkündür. Mevzumuz olmadığı için misal vermek istemiyorum. Ve Sure-i Bakara'da da bütün Kur'an'ı göstermek mümkündür. Kur'an-ı Kerim'de de bütün kitapları göstermek mümkündür. Hulase etmiş Allah merhameten. Bunun bir diğer manası da şudur: Allah Celle Celaluhu. Geçmiş bütün kitaplar Kur'an-ı Kerim'de hulase ediliyor. Bütün varlıklar insanda hulase edildiği gibi, bütün peygamberler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da hulase edildiği gibi bir hulasalar haritasıyla karşı karşıyayız. Beşer peygamberlerde, peygamberler Hazreti Muhammed'de hulase ediliyor. Hulasa manasına, öz manasına, kaymak manasına musaffa diyeceğimiz yerde ona Mustafa diyoruz. En safi, en öz, özün özü demek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mahlukatın özü de beşerdir. Hususiyle Hazreti Muhammed'e iman etmiş olan ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bütün ahkam-ı ilahinin ezelden ebede kadar hulasası da Kur'an-ı Kerim'dir.
Binaenaleyh her peygamber kendine ait hissesiyle bu hulasanın içinde bulunacaktır. Hazreti Musa Tevrat'ıyla, Hazreti Davud Zebur'uyla hulasa edilecektir. Hazreti Mesih İncil'iyle hulasa edilecektir. Hazreti İbrahim, Hazreti İdris, Hazreti Adem suhuflarıyla işin içine gireceklerdir. Bize de hakkı beyan ve hakkı ifade ver ey kelamı kadim diyecek ve kendilerini sık sık bize anlattıracaklardır. Bir diğer vakada şudur bu mevzuda tekrarda. Kur'an-ı Kerim'in hususiyle misaller mevzuunda izhar ettiği şeyler zahiren tekrar gibi görünse de tekrar değildir. Çeşitli münasebetlerle bunlar zikredilmekte, her zikredilişte hangi münasebetle zikrediliyorsa o münasebete göre zikredilmektedir. Bunu bir misalle arz edeyim size. Mesela sık sık mevizelerde size anlatırlar. Ashab-ı kiramdan bir misal alalım. Ashab-ı kiram misallerdir bizim için. Örnek kimselerdir. Hazreti Hanzele İbni Amir'i alalım misal. Hanzele İbni Amir radıyallahu anh gasiletül melaike. Zifafa girdiği gece cihada davet vuku bulunca gusletme imkanını bulamadan cihada iştirak edip de harp meydanında şehit olan ve Efendimizin müşahedesiyle yerle gök arasında melekler tarafından gasli müşahede edilen nadide-i fıtrat insandır. Sordukları zaman öyle öğreniyorlar. Ben bu vakayı size on kere anlatabilirim. Ama çok dikkat etmek lazım. Bir kere anlatırken şunu anlatıyorum. Dünyayı aşan insan nasıl aşmış dünyayı? Bir insanın hayatta dönüm noktalarından bir tanesidir. Gelin güvey olduğu gece. Bakın, kendini aşan insan ne yapıyor? Hemen orada eli kınalı, başı duvaklı gelini bırakıyor, cihada gidiyor. Neye misal verdim bunu ben? Kendini aşan ve dünyayı aşan insana. Bir başka zaman misal veriyorum size. Diyorum ki, Ya eyyühellezîne âmenü istecîbû lillâhi ve lirrasûlü izâ da'âkum. Ey iman edenler! Allah ve Resulü sizi herhangi bir meseleye davet ettiği zaman, zinhar beklemeden hemen o davete icabet ediniz. Nasıl ki Hanzele İbni Amir Gasiletül Melaike zifaf gecesinde kapının önünde peygamber cihada davet ediyor, sesini duydu, koşarak gitti. Anlatıyorum. Şimdi oldu mu evvelkisinin aynı bu? Oldu diyeceksiniz ama olmadı. Ben burada davete, icabete misal veriyorum bu meseleyi.
Alıyorum bir başka zaman anlatıyorum. Sizin Allah yolunda ne döktüğünüz ter heba olur, ne o mevzuda gösterdiğiniz sahibade heva gider, teriniz öbür alemde terazinizin kefesine konacak, kanınız miski amber gibi hiçbir şeyiniz bedava gitmeyecek. Allah Celle Celaluhu yolunda olanları huzuruna kirli almayacak, günahlı almayacak. Nitekim Hazreti Hanzele İbni Amir yıkanma imkanını bulamamış, cihada iştirak etmişti. Ama Allah cünüp cünüp huzuruna almamak için gökle yer arasında meleklerine yıkattırdı. Şimdi anladınız mı bir tek misal? Bakın nasıl yaptım onu. Ben bunu yirmi tane yapabilirim böyle. yirmi mevzuya uyar da bu. Şimdi öyle meseleler vardır ki Kur'an-ı Kerim'de vakalar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mesaili anlatırken meselenin ucundan tutar getirir bir yere, o noktada seni irşad eder. Vakada öyle elastikiyet vardır, öyle revnaktarlık, öyle canlılık vardır ki öbür tarafta başka bir şeye misal olarak gelir, ben bir daha görünebilir miyim der o misal. Öbür tarafta başka bir mesele getirirsin, sırıtır gelir mesele karşına. Ben bir daha arz-ı didar edeyim mi der. Her defasında buyur dersin, sen onu arz edersin ama millet her defasında başka şey görür. Ancak nadanlardır ki işin nüanslarını anlamazlar, aynı şeyler tekrar ediliyor zannederler. Bir de bu meselede en mühimi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kuvve-i maneviyesinin takviye edilmesidir. Sık sık Peygamberani İzam'ın misalleri anlatılmak suretiyle der ki, ey Nebi-i Azam, ey Resul Emced, senden evvel gelen peygamberler de geldiler. Bak senin başına bir bela geldi, ne belası geldi? Sana yalancı dediler, işte sana Nuh, ona da yalancı demişlerdi. Ey Nebi Efham, kendi kavmi dahi kendisine itaat etmedi diye üzülüyorsun sen. Yani cemaatin arasında bir kısım meselelerden dolayı üzülüyorsun. Bak ki Hazreti Musa'nın cemaati kendisine ne yapıyor? Ey şanı yüce Nebi, sen bir adamından mesela Hatip bin Belta'den onu küfre götürmeyecek bir ihanet gördün. Kalbi pakin belki müteessir oluyor. Peygamber aleyhissalatu vesselamın cemaat karşısında, cemaatler karşısında, millet karşısında, milletler karşısında maruz kaldığı musibetlere karşı bir bakıma onu teselli edici mahiyette, kuvve-i maneviyesini takviye edici mahiyette her fırsatta gelmiş, kalbi paki nebevi etrafında tahşidat yapmış, kuvve-i maneviye imaniyesini takviye etmiştir. Allahu alem.